Gönülden gönüle süzülen samimiyet ve dürüstlük ilkeleriyle kaliteyi bir eylem değil de alışkanlık haline getiren işinin ehli çok değerli Mesut Home'u sık sık ziyaret etmeyi seviyoruz. Duyduk ki bünyelerinde açılacak olan Bensu Moda'da açılış için hummalı bir çalışma varmış. Bizler de hem Bensu Hanım'a hayırlı olsun dileklerimizi şimdiden iletmek hem de çalışmaları yerinde görmek için çat kapı geldik.
Sevgili izleyenler, Maksat Muhabbet olarak şimdiki durağım Marxloh Küçük İstanbul. Her zaman da söylüyorum zaten. Burası Küçük İstanbul. Ve her geldiğimde de bir yenilikle karşılaşmış oluyorum. Daha öncelerde zaten Bensu Hanım'la biz röportajlarımız olmuştu. Biz ziyaret etme gereği duymuş oldum. Bensu Hanım merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim siz?
Çok teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş dediğim gibi mağazayı oluşturmaya başlamışız. Aşağıda ne güzel ürünlerimiz var. Yakında da nasip olursa yukarıda abiye ve gelinliğe başlamış oluyoruz değil mi?
Aynen öyle. Yalnız işte daha tam bitmedi. onuncu ayın ortalarına doğru açılış bekliyoruz.
Ortalarına falan. İnşallah. Burada ne yapıyoruz? Tamamen aşağıda ne yapıyoruz? Ne gibi ürünlerimiz var?
Aşağıda günlük e, spor ama şık moda düşündük.
Evet.
Kapalı ve açık ikisi karışık olacak.
Tamam.
Yani herkese uygun. Üst katta da dediğim gibi abiye ve gelinlik tarzı olacak. İnşallah onuncu ayın ortalarına doğru bekliyoruz.
İnşallah. Ama sözümüze duruyoruz değil mi? Sözümüz budur bizim. Piyasa değerinden çok çok aşağıda satışlarımız olmuş olacak.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani yaptıksa, yaptıysak da en kalitesini yapacağız diyorsunuz.
Tabii ki
Her zaman kaliteyi en uygun fiyata müşterilerine ulaştırma hedefleri burada da değişmemiş. Bensu Hanım da üzerine düşeni yapmış. Bomba gibi fiyatları efsane ürünleriyle yola koyulmuş.
Öbür tarafa da geçmiş olacağım. Ben birazdan babanla da muhabbet etmiş olmuş, olmuş olacağım. Ama en azından az da olsa seni bir ziyaret etme gereği duymuş oldum. Yakında nasip olursa Bensu Moda'nın da açılışını yapmış olacağız.
diyorum açılışa.
İnşallah. Başarılarını devam ediyorum. Nasip olursa açılışını da çekmiş olacağız.
Açılışta da yine bir arada olma sözümüzü de vererek ayrılıyoruz Bensu Hanım'ın yanından.
Maksat muhabbet olsun mu?
Olsun.
Evet sevgili izleyenler. Muhabbetimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Hakan Bey'i de yakalıyoruz ayaküstü. Müşterilerinin gereksinimlerini baz alarak çalışıp ürettiklerini anlatan Hakan Bey yepyeni tasarımlarıyla ilgili tüm detayları anlatıyor.
Bu sezon çok farklı şeylere e, başlamış oluyor. Yani Hakan abim bir ürün bulmuş. Nasıl ürün olduğunu ben sizlere anlatamam. Ama tabii ki detaylarda siz o ürünü görmüş olacaksınız. Ve o ürünün fiyatları da gerçekten çok uygun ve dört dörtlük bir ürün diyelim. Hakan abi merhaba, nasılsın, iyi misin?
Merhaba, teşekkür ederim.
Ne yapıyoruz bu sezonda? Gittik geldik, Türkiye'de dolaştık, tatil yaptık. Halen tatilin rengi var üzerinde.
Valla bizim tatilimiz çok kısaydı ama milletin tatili uzundu. O da işlerimize yansıdı. Biz de bu arada dedik ki ne yapalım ne yapalım. O zaman proje üretelim. Biz de Tesla yatağı ürettik. Bu yatağın özelliği tüm günün stresi, tüm günün elektriği yatakta kalkacak. Sabahleyin vatandaş kuş gibi rahat bir şekilde uyanacak. Nasıl olacak? Diye vücuttaki tüm elektriği alan ve ayakları vasıtasıyla toprağa akıtan bir yatak. Yani vücutta herhangi bir şekilde e, te, böyle elektrik Kendisi elektrik üreten değil, vücuttaki statik elektriği çeken bir yatak. Özelliği o. Sunay abi, biz bu Tesla yatak ve normal baza başlık yatakta tüm Avrupa'da hem toptan satışımız hem perakende satışımız en iyi fiyat garantisiyle devam ediyor. Yani sadece fiyat odaklı değil, kalite odaklı da hizmet veriyoruz biliyorsunuz. Baza başlık yatak kampanyamız devam ediyor. Buna keza işte natürel yatağımızı ürettik. Natürel yatak çıktı. Bunda da iç kısmında kokosnus ve doğal at kılından oluşan ve kokosnustan oluşan bu tabaka sayesinde termo bir katman oluşturuyor. Yani insanın terlemesine kesinlikle mani oluyoruz. Ben iç kısmını da açık yaptım ki sadece lafta kalmasın, ürünün tamamı net bir şekilde gözüksün diye. Zaten alırsınız.
Garanti veriyor muyuz?
Tüm ürünlerimize, yani Eko Grup dahil tüm ürünlerimiz garantilidir. Bizim müşteri yorumlarımızda vardır. Yani müşteri ben bu yataktan memnun kalmadım dediğinde konu bizim için bitmiştir. Biz yatağımızı alırız. Memnun kalacağı yatağı kendisine verene kadar devam ederiz. Hiç sıkıntı yok. Çünkü bizim kendi üretimimiz zaten. Alıp satmıyoruz. Bu ürünler bize ait. Üretimi bize ait. Ee, onlarca firmaya fason üretim de yapıyoruz zaten. Mutlaka burada ürünü canlı canlı görsünler. Mutlaka bizde kırk farklı kalitede üretilen yataktan birisi o müşteriye hitap eder.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Muhabbetimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Emeklerine güven, özveri, kaliteyi katarak yaptıkları tüm çalışmalarda başarılarının devamını dileyerek veda ediyoruz. Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet devam ediyor.